Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Transfer döneminin son günlerinde başta Alex Teixeira, Michy Batshuayi ve Miralem Pjanic olmak üzere 12 futbolcuyu kadrosuna katarak sükse yapan Beşiktaş, sürpriz yapmaya hazırlanıyor. Forvet mevkii için elinde Batshuayi, Larin, Kenan Karaman ve Güven Yalçın'ı bulunduran siyah beyazlıların, Glasgow Rangers'ın golcüsü Alfredo Morelos için de girişimlere başladığı iddia edildi. İspanyol basınına göre Beşiktaş, Rangers'tan ayrılmak isteyen Kolombiyalı golcü için İskoç kulübüyle ilk teması kurdu. 25 yaşındaki oyuncuyu Rus devi Zenit St. Petersburg'un da istediği kaydedildi. Avrupa'nın birçok liginde transfer döneminin sona erdiği hatırlatılırken, Morelos için en iyi alternatiflerin Türkiye ve Rusya olduğu belirtildi. Öte yandan Glasgow Rangers'ın transferde tok satıcıyı oynadığı ve kiralama formülüne sıcak bakmadığı da ifade edilirken, Morelos için en az 15 milyon euro bonservis bedeli talep ettiği kaydedildi. Asıl mevkisi forvet olan Alfredo Morelos, yanı zamanda kanatlarda da görev yapabiliyor. Siyah beyazlıların transfer listesine giren Alfredo Morelos, Rangers kariyerinde 100 gole doğru ilerliyor. İskoç ekibinde görev yaptığı 189 maçta rakip fileleri 97 kez havalandıran 25 yaşındaki santrfor, 44'le asist yaparken toplam 141 gole direkt olarak katkıda bulundu. Kolombiyalı forvet profesyonel kulüp kariyerinde 258 resmi maçta görev aldı. Morelos bu periyotta rakip fileleri 143 kez havalandırırken, 57'de asist yaptı. Bu sezon ise Rangers'da 7 resmi maçta 3 gol atmayı başardı. Beşiktaş'ın eski oyuncusu Cenk Tosun, Ocak ayında geri dönüyor. Özel hocası ile gece gündüz çalışmalara devam eden Milli Yıldız'ın koşulara başladığı, birkaç hafta sonra Everton'da topla çalışmalara da başlayacağı öğrenildi. Cenk Tosun, sezon sonuna kadar sözleşmesi olmasına rağmen, Katar'da yapılacak Dünya Kupası'nda forma giyebilmek için devre arasında yeniden siyah beyazlı formayı giymeyi çok istiyor. Milli forvetin bu transfer döneminde Beşiktaş'a dönmemesinin nedeni ise hem Kasım ortasına kadar oynayamayacak olması, hem de Beşiktaş'ın kendisine Everton'da kazandığının yarısından azını önermesi. Cenk, Everton'da 3,5 milyon euro kazanırken, Beşiktaş ise kendisine bonuslarla beraber 1,5 milyon euro önerdi. Şampiyonlar Ligi için büyük hedefleri olan Beşiktaş için bir transfer iddiası da Fransa'dan geldi. Haberlere göre Bayern Münih'te forma şansı bulmakta zorlanan Fransız sağ bek Bouna Sarr için Beşiktaş girişimlerini sıklaştırdı. 29 yaşındaki futbolcu için Lille'de devreye girmiş fakat Bouna Sarr Fransa'ya dönmeyi reddetti. Siyah beyazlılar yıldız futbolcuyu kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor, ifadelerine yer verildi. 31 Ocak 1992 tarihinde Fransa'da doğan Bouna Sarr, 5 sezon Fransız ekibi Marsilya'nın formasını terleten Sarr, geçtiğimiz sezon başında 8 milyon euro bonservis bedeliyle Bayern Münih'e gönderildi.
Bu sezon Alman deviyle 4 maça çıkan ve bir asisti bulunan Gine asıllı Fransız futbolcunun kulübüyle olan sözleşmesi 2024 yılına kadar devam ediyor. Bouna Sarr'ın güncel piyasa değeri ise 4 milyon euro.